Arkadaşlar merhaba, ben Gümüş Kaplanlardan Terzi. Bu videomda size ACM modlarından bahsedeceğim. Yani kısa mesafeli atış yapabileceğiniz radar modlarından bahsedeceğim. Bu görsel mesafeyi de içerir. Yani BVR değildir, Beyond Visual Range dediğimiz görüş mesafesi dışı değildir. Biz başlatalım şimdi görevi. Şimdi şurada bahsedeceğim bir nokta var. DCS'de bu video çekilirken ACM modları tam değil. Yani eksik çalışan birçok şey var. Tam çalışmayan, düzgün çalışmayan şeyler var. Karşıda bir kargo uçağı var. O kargo uçağına angaje olmayı deneyeceğiz. Bakın burada CRM modu var. Eğer bunu ACM'ye alırsam ACM modlarından birine geçmiş oluyorum. Yani buradaki ACM modumuz neymiş? 20 modu, 60 modu, bore modu ve tekrar 20 modu oluyor. Her neyse biz gene CRM'ye girelim. Şimdi bu düşman uçağını tespit edelim. Bu bir kargo uçağı. Ben ne olduğunu bildiğim için şimdi size. Ve hava hava moduna geçelim. Bakın şu duyduğunuz ses cızırtı AIM-9'un herhangi bir şeye takip etmediğini söylüyor size. Bunlarla ilgili detaylardan sonra bahsedeceğim ama ACM modunda AMRAAM'ı da kullanabilirsiniz. Bakın şu an AMRAAM'ı seçtim. Bunu yapmak için de S tuşuna basılı tuttum. Nose wheel steering tuşuna. Bir daha basarsam mesela böyle geçiş yapabilirim. Şu an bu benim menzilime girdi. Yani atarsam çok çok büyük ihtimalle ben bunu vururum. Ama buradaki amaç bunu değil. Şimdi biz dogfight modlarına gireceğiz ama önce bu kilidimi bir kıracağım. Kilidimi kırdım. Sadece görsel olarak takip ediyorum. Burada label'lar açık tabii, işim kolay. Ama şimdi dogfight moduna girerek herhangi bir ACM moduna şu an giriyor beni ACM yerinde. Bakın kendisi kilitledi. Şimdi burada şöyle de bir mod var. Bu TMS down'a basarak Vertical Scan modu dediğimiz mod. Bu tabi DCS'de şu an bozuk. Bakın kilitlemiyor. Bu çizgi üzerindeki herhangi bir şey kilitlemesi lazım. Evet kilitledi ama 2 milde kilitledi. Tekrar yine başka bir moda geçersek. Bir dakika, ona ben tekrar döneceğim yine. Ben kilidimi kırayım. Kilidim kırıldı. Vertical Scan modundan bore moduna geçtim mesela. TMS up'la bore modu demek sadece önüme bak demek. Hani uçağın önündeki şeyi kilitle demek, ne varsa artık. Bakın hala kilitlemiyor. Bozuk çünkü. Şimdi kilitledi. Tekrar Vertical Scan'e geçtim.
Yine vertical scan de kilitledi bu sefer. Çok yakından kilitliyor niyeyse. 10 milden kilitlemesi lazım bu modların. 20 dediğimiz belli bir kutuyu tarıyor. Bu da yine belli noktadan kilitlemesi lazım bunu. Bore modu çok kısıtlı. Onlar daha böyle geniş bir açı tarıyor. 20 de gene kilitledi. ACM modları böyle TMS tuşuyla vertical scan, bore sight 20 modlarını kullanabilirsiniz. 20'lik 60'lık var tabi. Derece tarama modu var. TMS ile bunları deneyin. Hani eliniz alışsın. Modlar arası geçişi kolay yapın. Vertical scan'de tekrar kilitledim. Bakın. Şu an hangi silahım seçili? 9x seçili. Gönderdim. Flare'e gitti. İnanılmaz. Flare onu kandırdı. Flare'e gitti. Benim şunu yapmam gerekiyordu. Bunu kilitlediğim zaman uncage'e basarak dit sesini duyduktan sonra istersem hani çok aşağı bakayım, istersem yukarı bakayım. Bunu böyle gönderdiğim zaman o onu bulacaktır, vuracaktır. Hiçbir flare'e kanmayacaktır. Ben radar destekli attığım için o flare'e gitti. Yani o an uçağı takip etmediği için hangisinin doğru hedef olduğunu bilmiyordur tabi. O yüzden yanlış hedefe gitti. Ama 9x genelde bu uncage yaparsanız hedefi şaşırmayacaktır. ACM modlarıyla ilgili söyleyeceğim bir şey daha var. ACM modlarına girdiğinizde, yani dogfight'e girdiğinizde bir de şurada şey çıkıyor. Funnel denen bu mermilerin ne tarafa gittiğini gösteren bir şey çıkıyor. O da dogfight modlarını anlatırken detaylı üzerinden geçeceğimiz bir simge. Attığım mermiler bakın denize düşüyor. Her neyse, bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.